Değerli izleyiciler, uzun yağmur dolulu bir soğuk bir yolda e, göllere ulaşmış bulunmaktayım. Bugün on üç Mayıs iki bin on beş Çarşamba. Şu anda Yeşilyurt köyünde göller dediğimiz mevkindeyiz. E, maalesef yağış olmadığından dolayı, kar olmadığından dolayı az bir su var. E, çok daha büyüğünü hayal ederek gelmiştik. İlk kez çıkıyorum, ilk kez su olduğunu görüyorum. Şu anda göllerden çekim yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dağın zirvelerinde kar var. Ben de nefes nefeseyim. Ama değdi. Buraya çıkmak istiyordum, çıktım. Bayrak getirdim, astım. Bundan sonra ümit ederim ki her sene başka bir arkadaşımız gelip burayı çeker ve bizlerle paylaşır. Şu anda buradan çok güzel manzara var. Bayburt Yeni Sanayi, Bayburt'un girişi, bizim e, surlar dediğimiz mevkiler, karşıda tepe dolayı Kındıralık, e, Çukurtarla dediğimiz Aruzga, Aruzga'nın kısımları, köyün üst tarafı. Köy buradan gözükmüyor ama köyün üst tarafındaki tarlalar gözüküyor. Şu anda sizlere video yayını yapıyoruz. Buraya gelirken yolda yağmura yakalandık. Dolu az bir şey attı, ıslandık biraz ama değdi. Tam zirvede değilim ama göle ulaşmak istedim. Zirve görmüş olduğunuz gibi biraz daha yukarıda. Ee, oraya çıkamayacağım galiba. Evet, buradan sizlere bir görüntü sunmanın güneşli bir gün. Ee, şu an için güneşli ya da öyle söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi hava bulutlu. Yolda yağmura yine yakalanabilirim. Evet, bu e, güzel yeşilliklerden sizlere çekim gönderiyorum. Ee, gelme imkanınız olmayan, gelemeyen bütün köyde köylülerimiz internetten buna ulaşabilirler. İyi seyirler diliyorum. Ümit ederim beğenmişsinizdir. Evet, ben burada V T R'yi sonlandırıyorum. Sizlere iyi seyirler diyerek biraz dolaşacağım. Birkaç kare resim çekeceğim. Buraya kadar çıktım. Çekmeden dönmek istemiyorum. İleride zannediyorum kurum var, su var mı bilmiyorum, su akıyor mu? Oraya gideceğim, su içeceğim. Orada bir kulübe var. Bura bir küçük e, not daha anlatayım. Büyükler bilir belki. Bura önceden köyümüzde koyun olduğu zaman akşamları yatak olarak kullanılan mevkiymiş. Ben bilmiyorum tabii, hatırlayabiliyorum ama gelmemiştim o zamanlar daha küçük olduğum için. Şu anda görüyorsunuz.
Dedim oraya çıkarken bayrağı dikeceğim. Diktim. Çok şükür. Evet, böyle bir yer. Şu anda koyunluk, koyun köyümüzde olmadığı için, kalmadığı için, sonlandırdığımız için burası böyle boş. Orada bir kulübe var. Görmüş olduğunuz gibi. İşte orada ağacın daldasında. Evet, fazla uzun video çekemiyorum. Paylaşımda sıkıntı oluyor. Burada tekrardan veterem sonlandırıyorum. Sizlere iyi seyirler dileyerek.